KARE KOD Medya'dan herkese merhaba. Kimdir videoları devam ediyor. Artık Mayıs ayı da geldi. Evet, lig bitmesine az kaldı ve şampiyonluk yarışı devam ediyor. Gerçi <laughs> belki artık bu video yayınlandığında Beşiktaş şampiyon olmuş bile olabilir ama en azından biz çekerken ufak da olsa bir yarıştan söz edebiliyoruz. Ve evet, önümüzde de bir Avrupa Futbol Şampiyonası var. Biraz odaklar burada ama transfer her zaman Türk futbolu mevzu bahisse yılın 12 ayı konuşulabilen bir şey. Sadece transfer döneminde değil ki. Transfer döneminin açılmasına az kala da birçok oyuncu birçok kulüple anılmaya başladı. Biz de bu doğrultuda Kimdir serimize başlamıştık zaten. Bugün de Beşiktaş'ın transfer gündeminde olan Salih Özcan'ı konuşacağız. Ki yani Beşiktaş özellikle orta sahada bir yerli oyuncu arayışı içerisinde, işte Salih Uçan'ın falan da adı geçiyor. Zaten belki kıyaslarız, konuşuruz onu. Ya Dorukhan da ayrılacak gibi görünüyor artık. Yani %100'e yakın diyebiliriz Dorukhan'ın ayrılma ihtimali içinde. Bu doğrultuda da zaten orada isim olarak belki çok fazla oyuncu var ama yine de net oyuncu sayısı, Beşiktaş'ın net katkı alabileceği oyuncu sayısı biraz daha aslında düşük ve işte Atiba'nın ilerleyen yaşı, hani Josef bu sezon devamlı oynadı, nazar değmesin ama ya sonuçta yakın zamanda geçirdiği büyük bir sakatlık vardı. Beşiktaş'ın zaten şimdi Şampiyonlar Ligi'ne de katılma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünürsek biraz bir derinlik arayışına girdiler. Salih Özcan da bu sezon düzenli Bundesliga'da forma giyen bir oyuncu. İşte bir Kiel'e gitti geldi. Yani biraz şeyini, yani pozisyonunu değiştirdiğini söyleyebiliriz. Yine yayından önce de konuşmuştuk. Daha böyle 8-10 arası gibiydi benim ilk duyduğum Salih Özcan. Çok çok fazla da izlemişliğim yok. Sen daha hakimsin zaten. Biraz daha böyle sanki bu sefer 6 ile 8 arası bir 8'e dönüştüğünü gördük ki bence Beşiktaş'a da eğer hani bir 10 numara transfer edilecekse bu tarz bir oyuncu zaten nokta atış olur. Salih Özcan'ın kalitesinin de ben Süper Lig açısından yeterli olacağını kesinlikle düşünüyorum ama tabii ki daha detaylı bir tanıtımı için söz sende abi.
Yani dediğin gibi hani ilk önce pozisyondan başlamak gerekirse bu sezon topu yönlendiren bir 8 numaradan çok daha fazla koşan, daha fazla rakip kovalayan bir 6-8 yani 6,5 numaraya evrildi diyebilirim Salih ve bence de hani oyununun değişimi açısından ve hani Türk futbolu içerisinde bence kendini kabul ettirmesi gerekiyorsa da daha da iyi bir şekilde bir 6 numaraya evrilmesi gerekir bence Salih Özcan'ın. Çünkü toplu oynama becerisi Kiel döneminde bence ortalama üstü ve hatta gayet iyi bir performans vermişti ama Köln'e geldikten sonra ben o yaratıcılığını kullanma açısından çok yeterli bulmadım Salih Özcan'ı ve hani bir 8 numarada fiziğini geliştiren, hala fiziğini geliştiren bir oyuncuyken de yaratıcılık anlamında da belli şeyler vaat etmiyorsanız bence 8 numaradan çok bir 6 numara oynamanız Kendiniz açısından da daha iyi oluyor. Yanındaki oyuncularla birlikte de bence kolektif bir yapıda daha net bir şekilde bir 6 numara performansı vererek bizim yakın zamanda hani Liverpool'a gitmiş, Real Madrid'de forma giymiş Nuri Şahin'e de benzer bir oyuncu olmasını da istiyorum Salih Özcan'dan. Çünkü bence bu potansiyeli var Salih Özcan'ın. Zaten bu şekilde bir 6 numara performansı verirse de Beşiktaş'ın hem Josef'i yedekleme hem Josef'le beraber öne geçtiği maçta top tutma açısından bir orta saha oyuncusunu oyunu alma düzeninde Salih Özcan'dan gayet verimli bir şekilde yararlanabilir. Çünkü Beşiktaş'ta bu sezon baktığımız zaman Atiba'nın oyundan çıktığı düzenlerde Josef'in yanına Necip'i aldığın zaman defansif anlamda sana güven veriyordu ama pas oyununda aksamalar oluyor ve hani Necip'in pas tercihlerinin yerinde olmayışıyla da bence rakip takımların Necip'in oyuna girdiği düzenlerde daha çok hücuma kalktığını ve Beşiktaş'ın daha çok üzerine geldiğini görüyoruz. Dorukhan oynadığı zaman Atiba'nın yerinde de Dorukhan'ın enerjisi olsun, takıma getirmek istediği istek ve hani arzu gayet iyi olsa da bence Dorukhan'ın da oyunun temel becerilerinde bazı eksikleri vardı ve hani bunu tamamlaması için de artık bence yaşının biraz daha geçtiğini düşünüyorum ve hani Dorukhan'ın bundan sonraki kariyerinde de zaten daha çok topsuz oyunda koşan, mücadele eden bir iki yönlü orta saha olarak kariyerine devam edeceğini düşünüyorum. Ya Beşiktaş'ın stil olarak hani bir 8 numaraya çok ihtiyacı var bence, hani Atiba'nın arkasına yedeklenecek ama orta sahanın tamamen düzenini sağlayabilmek açısından da Salih Özcan gibi bir düzenleyici orta sahaya da ihtiyacı vardı. Çünkü bu sezon hani Necip ve Dorukhan'ı konuştuk ama Mensah da aynı şekilde hiçbir katkı veremedi Beşiktaş'a. Sözleşmesi bitiyorken ve Salih'in de hani tekrardan kendi piyasasını düzeltmesi için bir hareketlenme göstermesi gerekiyorken de Beşiktaş Salih Özcan birlikteliğini ben çok anlamlı ve çok mantıklı bir seviye olarak görüyorum. Umarım da hani baştan düşündüğüm kadar Salih Özcan'ın gelişimi sürmeye devam eder ve nokta bir 6 numara olarak da onu Beşiktaş veya hani Türkiye'de başka bir kulüpte de görmüş oluruz.
Peki şunu sorayım abi sana o zaman. Şimdi Dorukhan'dan bahsettin. Ki yani yayının başında da söyledik artık Dorukhan'ın Beşiktaş'ta kalacağını çok fazla zannetmiyoruz. Haberler de zaten o yönde. Ve Salih Uçan Köln'de biraz daha dediğin gibi topsuz bir oyun oynamış. Daha hücum koşuları atan, oyunun işte savunma kısmında eski Salih Özcan'a göre daha aktif bir oyuncu olarak karşımıza çıkmış. O yüzden aslında Dorukhan'ın halefi olarak düşünebiliriz bence rotasyonda. Peki Yani bir şunu soracağım. Dorukhan'la kıyasladığında sen hangisinin, hani iyi bir Dorukhan ama yani şu an kafası başka yerde olan Dorukhan değil. İyi bir Dorukhan'la iyi bir Salih Özcan, hep Salih Uçan diye isim geliyor. O kadar çok konuştuk ki Salih Uçan bu ara. Salih Özcan'la Dorukhan'ı kıyasladığında hangisini önde görürsün ve Beşiktaş'ın yine transfer gündeminde olan bir Salih Uçan var. Salih Uçan topla ilişkisi daha iyi, daha teknik bir oyuncu ama hani daha farklı oyuncular zaten bence. Yani sence Beşiktaş'ın oyun sistemi ve mevcut rotasyonu, kadrosu ikisini birden barındırır mı? İkisini birden transfer etmeli mi veya edebilir mi Beşiktaş? Ve hani illa biri transfer edilecek olsa hangisini seçersin? Kısaca sözün özü Dorukhan ve Salih Uçan'la aslında bir kıyas yapmanı rica ediyorum.
Aynen. Yani Salih Uçan, Salih Özcan kıyasıyla başlayayım ben. Salih Uçan dediğin gibi daha çok toplu oynamayı seven, gereğinde sorumluluğunun da üstünde bir performans veren bir performans veriyor şu anda Alanyaspor'da. Özellikle Bakasetas'ın ayrılmasından sonra. Çağdaş Atan onu 4-2-3-1'in 6 numarası olarak oynattığında da bu sefer savunmadan top çıkarma görevi Salih Uçan'ın oluyor. 10 numaraya yakın bir pozisyonda olduğunda da önündeki pivot santraforuna veya hani alver yapabileceği santrafora yakın oynadığında da daha kreatif, daha yaratıcı ve hani takımının hücumunun ana merkezi olan bir oyuncu görünümünde Salih Uçan. Onun da sözleşmesi bitiyor ve hani Salih Özcan veya Salih Uçan'dan bir tanesini Beşiktaş'ın almak olsa ben Salih Uçan'dan yana kullanmasını isterim. Çünkü sözleşmesi biten Dorukhan ve kiralık olarak takımda olan Mensah'ın ikisinin birlikte takımdan ayrıldığı bir senaryoda merkez orta sahada Josef, Atiba, Necip, Oğuzhan ve Ljajic kalıyor elde. Buraya bir tane ekleme yapılacak olsa ben Salih Özcan'ı tercih ederim. Pardon, Salih Uçan'ı tercih ederim. Çünkü Beşiktaş'ın Ljajic'in olmadığı düzenlerde yaratıcılık konusunda 10 numaralardan istediği performansı alamadığını görüyoruz. Ve hatta Salih Uçan'ın bir avantajı olarak da arkada 6 veya 8 oynadığında da zaten topla ilişkisinin iyi olmasıyla beraber Beşiktaş'ın o savunmadan çıkışlardaki sorununu da hani yani sorun demeyeyim de savunmadan çıkarken yaşayabileceği olası problemlerin de önüne geçebilecek bir oyuncu olması nedeniyle benim tercihim Salih Uçan olur. Ama Salih Uçan'ın alındığı bir düzende Dorukhan Salih Özcan karşılaştırması yapılmak gerekirse ben Salih Özcan'ın savunmada pas istasyonu olması açısından biraz daha Almanya geçmişinin olmasıyla beraber pozisyon alma becerisiyle rakibi kovalaması ve hani Dorukhan kadar aşırı gereksiz hamleler yapmaması nedeniyle Dorukhan'dan çok Salih Özcan'ın burada hani Beşiktaş'ın orta saha rotasyonuna daha uygun bir orta saha oyuncusu rolü olduğunu düşünüyorum. Dorukhan'ın kariyeri bundan sonra Avrupa'da devam ederse eğer, Avrupa'dan dönüşünde hani 27-28 yaşına geldiğinde Dorukhan'ın da belli seviyelerin üzerine çıkabileceğini de düşünüyorum. Sadece altyapısını Türkiye'den almış bir oyuncu olarak Dorukhan'ın temel eksikliklerinin Salih Özcan'a göre çok daha bence göze battığını görüyoruz ve hani bunun da düzeltilmesi için bir Avrupa yapması gerekiyor Dorukhan'ın da eğer ki böyle bir ihtimali varsa.
Yani Dorukhan bence bundan sonra kalsaydı biraz sırıtabilirdi. Salih Özcan sırıtmaz. Bence orada gelirse Beşiktaş'ın istediğini verecektir. E, işte ne kadar süre alır. Bence düzenli ilk 11 oyuncusu olmaz bu arada. Yani Atiba'nın ben bir sezon daha gideceğini düşünüyorum ama mesela gelirse bence sık sık forma bulur. Özellikle hani 90 dakika olmasa da oyunun belli bir kısmından sonra hep oyuna girecek, dinamizm katacak oyuncu olduğunu düşünüyorum ki hani sen de söyledin zaten hem oyunun pas trafiği ve pas istasyonu, pas organizasyonu, oyun kurulumu bence Bundesliga'da tamam belki tam onu sağlayamadı ama Süper Lig seviyesi için biraz daha bence yani yetenek ortalamasının üstüne çıkacaktır. O yüzden fark yaratabilir bence. Hem de işin savunma yönünde de Beşiktaş'ı kesinlikle bozmaz dedik. Yani Salih Özcan sırıtmaz, Salih Uçan bence fark yaratır. O noktada yani biraz daha ben özel bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle kesinlikle.
Ama tabii hani Salih Uçan'ın piyasası da şimdi biraz daha öyle bir rekabet olacak. İşte tabii Beşiktaş olası bir Şampiyonlar Ligi faktörüyle biraz daha cezbedici bir noktaya geliyor ama belli de olmuyor bu işler. Sen de çok iyi biliyorsun zaten. Özellikle yerli oyuncularda gün gün saat saat transferin favorisi değişebiliyor. Ama güzel bir özet oldu bence. Hani Salih Özcan'ı da konuşmuş olduk. Diğer alternatiflerle de güzel kıyaslamış olduk. Son kısaca şeyi sorayım abi. Zaten sözleşmesi bitiyor. Hani bir bonservis bedeli olmayacak ama yani işin maaş boyutunda nasıl bir maliyet öngörüyorsun?
Ya 1 milyon euro civarı bir maaşa bence Salih Özcan da hani gayet ideal bir şekilde burada forma giyebilir. Hatta hani şu anda hala Almanya pasaportu gösterdiği Türk bir oyuncu olduğu için de belki de TL bazında bile bir sözleşme yapılabilir Salih Özcan'la. Çünkü Salih Uçan'ın istediği parayı da gazeteler hep TL üzerinden yazmıştı.
Aynen.
Onun için hani 10 milyon TL sonuçta 1 milyon euroya denk geldiği için o civarlarda bir bonservis bedeli, şey bonservis demişim, yıllık maaş gayet ideal ve hani Beşiktaş'ın rotasyonunda da bir oyuncunun alabileceği maaşlar. O yüzden de bence çok zorlamayacaktır zaten.
Ben TL üzerinden kontrat yapacağını pek zannetmiyorum ama sanki bana da 1 milyon euro civarı olur gibi geldi. Makul yani. O zaman ekleyeceğim bir şey yoksa videoyu sonlandırabiliriz abi.
Yok abi, zaten hani Transfer gerçekleşirse bence daha da bir taktiksel olarak sonuçta yeni sezon Beşiktaş'a göre bir video daha çekebiliriz hani. Onun dışında da şu anlık ekleyeceğim bir şey yok Salih Özcan hakkında.
Muhakkak zaten daha detaylı konuşuruz hani transfer resmileşirse, gerçekleşirse. Şimdilik o zaman bizden bu kadar diyelim. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve bu tarz videolardan daha fazla haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.